Evet, yaklaşık olarak beş yıl önce C S'yi bırakmış birisi olarak tekrardan C S oynayıp size bunun videosunu çekme kararı aldım <laughs> arkadaşlar.
Tebrik ederim seni.
Bakalım başımıza ne türlü olaylar gelecek, hep birlikte görelim. Hazırsanız önce bir video girişimizi yapalım. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma uydum, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Konuşmayacağım ya.
Bana ne?
Her neyse, ölmüşken konuşayım. Counter Strike biliyorsunuz C S iki çıkacak. Oğlum söyleyebiliyor muyum? Oğlum ben dalga geçecekler bende değil mi? Öyle mi söylenir lan falan filan diye. Counter Strike işte. Counter Strike. Counter Strike iki çıkıyor biliyorsunuz ki. Ben de dedim ki ya Counter Strike iki çıkmadan şöyle bir hızlı bir şekilde C S G O'ya bir tekrardan alışayım. C S iki çıktığında yabancılık çekmeyelim istedim. Ondan dolayı böyle kendimi bir geliştirmeye doğru, ileriye doğru bir yatırım yapmaya başladım. Valorant'tan buraya doğru geçince ufak bir eğim kaymaları yaşıyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak, hep birlikte görelim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da videomuza like atmayı, kanalımıza da eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Sen daha var mı?
Selamun aleyküm.
Var işte, var. Ben öbürünü... Şimdi bu Valorant taktiğini size hemen söyleyeceğim abi. Paranız var ama çekmek istemiyor musunuz? Birisinin ölmesini bekleyin.
Allah Allah.
Harika bir taktik. Çok fazla para da harcamıyorsunuz.
Yok ya.
Tam bir ekonomik adam oluyorsunuz. O yüzden bak şimdi kimseyi çekmiyorum. Şu adam önden doğru geçecek. Neyse ben bu adamı flashlayayım. Amele öldü. Ee. Abi şu... Abi aman aman abi.
Senin kafanı.
Oğlum burada her damage yediğinde yavaşlıyorsun değil mi? Çok yavaşlıyorsun hem de ya. Bu arada C S iki çıktığında böyle Twitch'te yayınlar yapacağız arkadaşlar. C S ikide rank kasmaya, ekiple birlikte rank kasıp C S iki maçları çıkarmaya çalışacağız. O arada da Twitch'ten yayınlarımızı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Geliyor. Öldü diye bırak. yirmi yedi vurmuşum ama öldü diye bıraktım adama.
Ağlama.
Helal lan sana, adam bana A K attı nasıl? Lan çok konuşuyorsunuz, bir susun ya. Oğlum hepsi Rus. Hepsi Rus. Bak hala gülüyorlar. Oğlum bir sussanıza lan. Öldü o da. Oğlum öl. Çok güzel. Hayır. Ya susun lan. Adamlarla fight ediyorum kardeşim. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Adam gelmiş orada sohbet ediyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hele bir vurama. Kör oldum. Her neyse biz devam edelim abi. Kendi flash'ımı kendim atarım. Tek başıma kendim alırım. Tek başıma kendim takarım. Girmesinler havaya. Girmesinler.
Tamam.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. Stop Probable, irresponsible, too many.
Ne ara ne ara geçtin?
Aa, bu ne?
Ah, yanıyoruz, yanıyoruz. Söndü söndü gel.
Tabii efendim.
Bu karakter ne kadar yapıldırıyor, ben bunu istiyorum. Kör oldum. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aldın mı lan onu?
Tamam.
Ben şimdi şöyle S G'yi alsam. Bak şöyle bir tane S G alsam. Ananı. Ölüme geçme. Anan. Geldi. Harikayım lan ben. Gel kardeşim, ben alırım onları ya. Sen etme, sen benim arkamda kal. Orada. Böyle bir plant. Ya kardeşim. <laughs> Clutch Master, anlatabiliyor muyum yani? Valo'dan geldik buralara.
Ay götüm.
Daha doğrusu C S oynayıp Valo'ya geçtik. Valo'dan yok aslında C S bir beş Ice World'den başladı bizim macera. bir altıya geçildi. bir altıdan sonra Go'ya geçildi. Sonra Valorant'a. Valorant'ın eğimine alıştıktan sonra burası oldu. Bazı abidik gubidik şeyler oldu yani. Bak gözümü kapatıp vuracağım. üç, iki, bir. Ulan olma, olmadı tamam. Hui! Oy, ben neyim? Biraz geç fark ettim. O farkındayım. Onun farkındayım. Öbür adama sıkmadan önce bir A K'yi bir bir
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Lan şunların sesini açayım diyorum. İnfolaşıyorlardır diye düşünüyorum. Bunlar kendi aralarında hala lagaluga yapıyorlardır. Ondan sonra ben yine sinirlenirim. Hiç gerek yok.
Umurumda bile olmaz.
Ne fakir adamım, bir tane elime A W P alamadım mı? Lan ne fakir adamım, bir tane elinde Glock yok mu? Oğlum ne fakir adamım, elinde bir tane bıçak yok mu? üç, iki.
Anlıyorum.
Yani yerler mi Anadolu çocuğu, yemez. Abi bunu deneyeceğim ya bu arada. Bak üçten geriye saydığım anda ateş edeceğim, birisi ölecek bu arada. Ya da gözlerimi kapatayım. Hazır mısınız? Oğlum eğimi alabiliyor muyum da? Oğlum dur.
Sikeyim oynadığınız oyunu sikeyim.
Sana seksen bir mi attım? Wallbang seksen bir vurmuşum. Gözümü kapattığımda mı vurdum lan onu? Bilmiyorum. Gözümü kapattığımda vurduysam ha, helal bana. Gerçi gözümü kapattığımda vurduysam Aliyen zaten ekrana evet kanka vurdun deyip orayı koyar. Eğer vuramadıysam da...
Öyle değil kanka, bak böyle vuruyorsun. Bak böyle vuruyorsun. Vur artık, vur. seksen bir, seksen bir vur onu. Çok iyisin. Bak çok iyi oynadım. Abi al onu. Son adamı al. Kaç vurdum lan son adama? Son adamın iki ne? Ural Siki.
Jet ski yoksa atski var diyen
Ben C S'yi niye bıraktığımı hatırladım. Ruslardan dolayı bıraktım. Şimdi hatırladım abi. Yok vallahi Ruskilerden bıraktıydım yani ben. Ben şimdi hatırladım. Ben niye bıraktım diyorum ben. Ben C S'yi niye bıraktım ya? Aldım mı lan onu? Yok, yirmi vurdu bana. Ay ay ay. Lan arka. O arkada çok olmaya başladı ama. Anam anam anam, pompalılar, novalar çekilmiş. Anam anam anam. İnanılmazsın. dört atmış ya. dört vurmuş. Kral çok vurmamış mısın ya? He? Anasını satayım Rus kisi. Çok vurmamış mısın sen? dört vurmuş ya. on üç defa ölüp dört defa vurmuş ya. iki mi vurmuş? <laughs> iki. Duvardan iki vurmuşum gerçekten. Abi hadi. C T'de kafalar rahat. Bir tane bomba aldım, tamam mı? Longa doğru gideceğim, atacağım. O arada bir sürü flash gelecek bana. Şöyle gideceğim. Aynen. Aldım. S G'yi. Direkt aldım. Bu adam da mid'e bakacak. Ben de mid'e bakayım. Tam da ikimiz aynı şeylere bakıyoruz. Oğlum ne aldım bu? Oğlum ne oluyor?
Ananı s**eyim.
Aa nasıl? seksen sekiz. Çok iyi, çok iyi. seksen sekiz attım. Güzel. Oğlum harika oynuyorum bu arada. Abi şuradan bak, şöyle bir şey yapacağım. Hemen şuradan kaçtım, şuradan kaçtım, şuradan kaçtım. Harika flash. Hepsi long'da. Hepsi, hepsi. Hepsi long'da mid'de. Long'da mid'de, long'da mid'de hepsi. Aldım abi onu. Kaç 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 kaç. on bir kaldı. O da orada büyük ihtimalle. Hani adam pompalıyla gidiyor zaten. Ölmez herhalde. Pompalıyla da ölmezsin değil mi? Helal lan, M dörtle vurdum. O adama da çok vurmuşum. Kaç vurmuşum ona? Felis. Bakayım abi. doksan üç vurmuşum ona. Aa, doksan üç atmışım çocuğa. Baba sırada başı çekiyor. Sırada başı çekiyor. Tabii kardeşim. Bu maçı döndürürüz. Hiç sorun yok. B girdiler abi. B girdiler. Alo. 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 B'ye bak. Alo. Girmemişler, tamam. Sorun yok. Ben çok heyecanlandım. Özür dilerim. Hayatını kurtardım bana. Bir hayat borçlusun. Oğlum kaç kişi vurdu? Aa sağ üstte bak. Ne yapıyorum ben?
Tebrik ederim seni.
Ne yapıyorum ben? Neyim ben?
Ben bu oyuna fazlayım ha. Öbürünü kö nasıl vurdum onu? Onu düşünüyorum. Karbon mu gitti acaba bir şey? Anlamadım. Anlamadım. Çok güzel vurdum bu arada. altmış altı. Ben güzel vurduğumu düşünüyorum elimde M dört ile adam skopunu açmış beni beklerken. Güzel vurduğumu düşünüyorum. Rakibe bak rakibe. Allah seni kar... Biri operatörle vuramıyor. Diğeri A K ile vuramıyor. Bekle birazcık daha bekle. Biraz daha bekle. Adama hiç gösterme, tamam mı? Zaten arabanın arkasından damage işlemiyor. Tamam mı? Hiç gösterme kendini, tamam mı? Aferin sana. Al şu eli. Abi ilk roundumuzu vereceğiz. Allah. Baba operatör çekme vakti geldi. Babanın operatör vakti geldi. Mid'den pikler, mid'deki bütün düşmanları vururum. Bana mid'i bırakın. Teşekkürler. Bunların sesini bir tık açayım. Çok boş yaparlarsa gene kapatırım.
Да ебать, можно убить, блять. двадцать хп оставил ублюдку ебаному.
Aferin. Aferin çocuğum. Çok konuşuyorsun. Aferin. Helal. Helal bro.
Около ямы.
Bir tane bile düşman görmedim. Hepiniz gittiniz. Salak gibi öldünüz. Aferin lan size.
Да нет, ты просто рак.
Sus ya.
Ты просто еще отвлекаешься, долбоеб, смотришь хуйню какую-то.
Ulan bir sesini açayım dedim. Allah senin belanı vermesin çocuk.
Allah seni kahretsin Bill Gates.
Puh, bir sesini açayım dedim. Bir susmadım be. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Economical. Biraz economical takılmamız lazım. Adamlar B'ye girdi. B'ye girdi. B'ye girdi. Çok iyi. Hala konuşuyorlar sol alt tarafta. Allah'tan mikrofonlarını açmıyorum ya. Mid'e gittim abi. Ben first pick'i alayım mı? Yerim. Yerim canım benim, yerim. Ben de vuramadım. Bu arada vurabilecekken vuramadım. Harbiden vuramadım lan bu arada. Çok sağ sol yaptım. Öbür adamları yakalıyorum. Kuş gibiyim ama bak bunlarda bir sıkıntı oldu. Nasıl? Nasıl? Uh, eller yanıyor. yirmi yedi attık vallahi bak. Mid'den gene o Ferrari peek'imi atabilirim bu arada. Ee, yedi o damage'i bu arada. yüzde yüz yedi. Aynen. Ulan aim'i bozdum, çıkasım mı geldi ya?
Nice. Bunlar da çok hızlı çıkıyorlar ya. Ama oha, bizim adam base'lerine B o zaman bunlar. Aynen. Büyük ihtimalle bu adam B B B diye bağırıyor da olabilir. Aha mid mid mid. Kanka mid. O.
Helal lan sana.
Arkamdaki adama dönüşümü gördün mü? Kafayı yersin. otuz bir vurmuşum. Harika. <laughs> Harika. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazar mısınız? İyi oynuyorsun, kötü oynuyorsun tarzında yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi beş yıldan beri oynamıyorum. Son iki gündür oynuyorum. Böyle aim'i ısıtmaya çalışıyorum. Ama o kadar flash atıp hiçbirinizin çıkmaması ayrı bir olay. üç tane flash atıldı ve hiçbiriniz çıkmadınız. Ben burada bekleyeyim, gelecekler. üç, iki, bir. Tamam. Alihan buraya koyma, tamam mı?
Yok ya.
Tamam Alihan, o dediğim üç, iki, biri buraya koy. Birleştir onu.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Nasılım ama harikayım değil mi? <laughs> Yapmaz, yapmayacak şimdi değil mi? Baba raşlama işte. Baba raşlama işte ya. Ne gerek var? üç, iki, bir. Of! Çok yanlış adamla uğraşıyorsunuz. Çok yanlış adamla uğraşıyorsunuz.
Tabii efendim.
Burada. Yat aşağı. Neyim ben? Ben neyim? Ben bir rank atlamayı hak ettim bence. Allah seni kahretsin. Her neyse. Güzeldi. Gayet keyifli. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Böyle daha fazla C S videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümüne bekliyorum. Ayrıyetten de videoya like atacağınızı zaten eminim, artık söylemeyeceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.